Dilek Mobilya 3000 metrekare showroom'u 3000 metrekare imalathanesi ile modern, avantgard, klasik, country tarzı, genç, bebek odası, tamamlayıcı aksesuarları ve özel projeleriyle hizmet vermektedir. Bulunmuş olduğumuz bu katımız tamamen kendi tasarımlarımız olan ürünlerden oluşmaktadır. Avantgard tarzların yer aldığı bu bölümümüz yarım asrı geride bırakan Dilek Mobilya'nın ve genç jenerasyonun bizler gibi Ar-Ge bölümü gibi de algılanmakta. Çünkü görmüş olduğunuz mobilyamızın her zerresinde bütün ekip arkadaşlarımızın fikirleri ve çalışmaları bulunmaktadır. Tasarımlarımızın tamamı bize ait olmasından dolayı talepler doğrultusunda her türlü özel ölçü ve desene girme şansımız da bulunmaktadır. Kurucularımız Selahattin Kuşçuoğlu ve İhsan Alpay'ın yarım asırlık tecrübesi, bilgi birikimi ve becerisiyle ve de ikinci kuşak olan bizlerin heyecanı ve mobilyaya bakış açısının birleşmesiyle diyebilirim ki İstanbul'da bu denli konsepti bir arada bulundurabilen istisnai mağazalardan birisiyiz. Dilek Mobilya'nın tecrübesini, geçmişten günümüze klasik mobilyaya vermiş olduğu yönü hissedebileceğiniz klasik mobilya bölümümüzdeyiz. Klasik mobilya deyince genelde standarda bağlanmış ürünler akla gelir. Dilek Mobilya hemen hemen hepsinin el oyması olan ürünlerinde tıpkı avantgardda olduğu gibi özel ölçü, özel tasarım ve özel boyama teknikleriyle değişken tarzlarda ve kişiye özel tek modellerde yapabilmektedir. Şu an Dilek Mobilya'da boya ve cila işlemlerinin yapıldığı bölümdeyiz ve yanımda bölüm sorumlusu arkadaşlarımız var. Az önce görmüş olduğunuz o kaliteli mobilyaların şu anda mutfağındayız, döşeme atölyesindeyiz. Burada ürünlerimizi bir müşterimiz kendi siparişini verdikten sonra dahi tekrardan gelip birebir ürünü tekrardan burada görebilir. Birinci sınıf ağaç, birinci sınıf kumaş, birinci sınıf döşeme, bu ustaların marifetli ve becerikli ellerinden çıkan bu sanat eserlerini önce showroom'umuzda, daha sonra da tüm dünyada görebilirsiniz.
Profesyonel ekibi tarafından hazırlanan ürünlerimiz burada görmüş olduğunuz paketleme ve sevkiyat bölümüne ulaşmaktadır. İlk önce boyahane ve daha sonrasında döşemehaneden geçmekte olan ürünler en son olarak buraya geldikten sonra uzman ekibimiz tarafından denetlenmektedir. Denetlenen bu ürünlerimiz şu şekilde işlem görmektedir. İlk olarak ürünlerimizin komple boya olduğu için hiçbir zarar görmemesi için şilte ile tüm her tarafını sararız. Daha sonrasında bu ürünlerimizin hiçbir şekilde yerinden oynamaması için, sarsılmaması için streç filmle etrafını döneriz. Ve biliyorsunuz ki mobilyanın en çok zarar gören tarafları köşeleridir ve köşeleri için mavi kenarlık kullanırız. Ve daha sonrasında bu ürünlerin evlere en sağlıklı şekilde ulaştırabilmesi için de halk ağzında patpat diye bilinen naylon balonlu paketleme sistemini kullanırız. Ve bu sayede de Dilek Mobilya tüm müşterilerine en iyi şekilde mobilyalarını ulaştırmaktadır. Dilek Mobilya her zevke, her tarza hitap eden ürünlere sahip olduğu gibi her bütçeye de uygun ürünleri konseptinde bulundurmaktadır. Bir dileğiniz olsun sloganımızla oluşturduğumuz Outlet bölümümüzde 365 gün piyasa değerinin 3'te 1'ine kadar tekabül eden fiyatları ile asla kaliteden ödün verilmeden ve deposu bulunmadan satılan ürünlerimize ister showroomumuzdan isterseniz de Dilek Mobilya'ya Outlet web sitemizden ulaşabilir ve sizin de bir dileğiniz olabilir.